Vatandaşın alım gücü nasıl?
Milletin alım gücü çok zayıf.
Valla fiyatlar biraz yüksek sebze olarak. Meyve fiyatları normal de sebze fiyatları biraz yüksek. Yapacak bir şey yok. Sistem böyle. Yani aslında fiyatlar çok yüksek de değil çünkü enflasyonla alakalı. Şu anki yüz lira şimdiki on lira gibi. Millet buna alışamadı. Buna alışsa zaten psikolojik olarak yenecek.
Asgari ücret çok iyi yükseldi. Biz halk olarak çok memnunuz. iki bin yirmi beş yılı bizim yılımız. <laughs> Gerçekten şaka bir yana kırk liraya sattığımız malı otuz liraya düşürdük. Zarar ediyoruz. Sırf halkımız yesin. Vatandaşın alım gücü olsun diye biz malları indiriyoruz. Yani kendi tezgahımız üzerine konuşalım. Biz vatandaşa yardımcı oluyoruz. Amaç para kazanmak değil, hizmet etmek.
Pahalı, kimse alan yok. Vallahi alan yok. Bak sabahtan beri buradayız. yüz lira satış yapmadık. Abi on iki milyar maaş al, on milyar kira ver, beş milyar ceyran parasını ver. Ne geçinecek?
Parası olan alıyor, almayan aç kalıyor. Kadın şikayet ediyor, diyor ki hiç pazara çıkan olmadı diyor. Parası olmayan ne yapacak? Olan alıyor. Bizler alıyoruz çok şükür de olamayanlar ne yapıyor? Hani esnafa bakıyorsun haklı, biz de haklıyız. Ne yapacağım?
Pazarda fiyatlar nasıl?
Enflasyona göre mi, vatandaşa göre mi değerlendirelim? Bana göre şöyle söyleyeyim. Devletin yeniden değerleme oranı yüzde kırk üç ama ve lakin pazardaki enflasyon oranı yüzde yüz elli, yüzde iki yüzlerde. Geçen sene göre fiyatlar yüksek.
Genel anlamda iyi ya fiyatlar. Güzel.